Kaçmaya çalışıyor, görüyorsunuz değil mi? Lan bu ne? Merhaba OSFC ailesi arkadaşlar, bu gece size söz verdiğim gibi gecenin saat 3'ünde elf oyuncağını kesip içine bakacağım. Biliyorsunuz geçenlerde bu elf oyuncağı gözümüzün önünde hareket ederken kameralara yakalanmıştı, biliyorsunuz o videoyu. Eğer izlemediyseniz de şuralarda bir yerde çıkmıştır, izleyin mutlaka. O videoda size bir söz vermiştim. İyi bir like sayısı gelirse, güzelce desteklerseniz elf oyuncağının içini keseceğim demiştim. Siz de güzelce like'larınızı attınız ve ben de sözümü tutup bu gece elf oyuncağını gecenin 3'ünde kesiyorum. Bakalım içinden neler çıkacak, gerçekten çok merak ediyorum ve endişeliyim. Çünkü biliyorsunuz böyle lanetli oyuncakları kestiğimizde çok değişik korkunç şeyler çıkabiliyor. Daha önce birçok kez kesmiştik. Gidin onları da izleyin. Bakalım elf oyuncağından ne çıkacak bu gece, bunu öğrenmiş olacağız. Videoya geçmeden önce alt taraftan bir like atmayı unutmuyorsunuz OSFC ailesi. Alt taraftan like butonuna, böyle o lanet butona tekme tokat dalın arkadaşlar. Bu videoya en az şöyle bir 5-10 bin like gelsin ve kanalıma geliyorsanız da mutlaka ücretsiz bir şekilde abone olarak ailemize katılın. OSFC ailemizden olun siz de, mutlaka abone olun, bildirimleri de açın unutmayın. Videonun sonunda da güzel yorumlar ekran çıkacak, hemen yorum atıp bir dahaki videoya çıkabilirsiniz. Her neyse, şimdi şu elf oyuncağını bir keselim, bakalım içinden ne çıkacak. Şimdi arkadaşlar bakın, bıçağım burada, şöyle bıçağı alayım, masayı temizleyelim ve elf oyuncağını keselim lan. Lan oyuncak nerede? Buradaydı. Abi elf oyuncak bebek şimdi buradaydı, size gösterdim videoda. Abi yine canlandı, bakın önceki videodaki gibi yine canlandı ve gitti. Önceki videoda böyle olmuştu, biliyorsunuz değil mi? İzlemediyseniz izleyin, görürsünüz zaten. Abi tam buradaydı, bir dakika. Oyuncakların arasına mı gitti? Yok. Abi bir dakika, salona bakacağım abi, yine o televizyonun oraya mı gitti? O ne lan? Lan elfin orada ne işi var? Şu an kapının oraya gelmiş elf, görüyor musunuz? Lan evden mi kaçacaktı? Bakın tam kapının kolunda arkadaşlar oturuyor. Galiba evden kaçacaktı elf. Abi az daha evden kaçıyordu. Bir dakika. Kapıyı kilitleyeceğim. Anahtarı da alacağım arkadaşlar. Bir dakika. Ah, anahtarı da aldım. Elf evden kaçacaktı abi az daha. Bu anahtarı benim saklamam lazım elfin bulmaması için veya diğer lanetli oyuncakların. Bu anahtarı ben bir saklayayım arkadaşlar. Öyle keselim elfi. Oh, abi her yerini bantladım. Bakın elfin kollarını bacaklarını buraya bantladım arkadaşlar masaya. Çünkü görüyorsunuz hareket ediyor abi. Benden kaçmaya çalışıyor. Galiba kendisini keseceğimi anladı. O yüzden böyle hareket ediyor. Şu anda bakın kollarını bacaklarını bağladım. Şu anda sakin duruyor gibi, bilmiyorum. Umarım daha hareket etmez arkadaşlar. Şimdi kamerayı tripoda kuracağım ve elfin içini keseceğiz arkadaşlar. Bu dombili göbeğini keseceğiz. Bakalım ne çıkacak bu bebeğin içinden, göreceğiz arkadaşlar.
Abi gerçekten bayağı heyecanlandım. Şimdi ben kamerayı tripoda kuracağım abi ve elfin içini keseceğiz. Abi hala direniyor. Bakın hala kaçmaya çalışıyor, görüyorsunuz değil mi? Ah! Abi daha fazla, daha fazla kaçmaya çalışmadan ben artık bu oyuncağı keseceğim abi. Bakın beni de görüyorsunuz, ben de buradayım. Şimdi kamerayı tekrar elf oyuncağına çeviriyorum ve kesmeye başlıyoruz abi. Bakalım ne çıkacak. Ah, batırdım. Batırdım, şöyle kesmeye başlıyorum abi. Bir dakika, kesemedim. Bak abi nasıl batırdım. Çok fena batırdım. Şöyle kesiyorum vücudunu. Bakın görüyorsunuz. Evet, pamuklar gözükmeye başladı. Biliyorsunuz bu oyuncakların içi pamuk dolu oluyor. Zaten bunu söylememe gerek yok. Şu kemerini çıkaralım abi aşağı doğru. Kemeri de bak buralardan bağlıymış. Onları da kesmem gerekecek. Şöyle kesiyorum. Bak şuradaki bağını da keseyim kemerin. Tamam, çıkarıyorum. Herhalde bu saatten sonra hareket edemez arkadaşlar. Çünkü yani artık onu kestim. Yani bu saatten sonra canlı değildir diye düşünüyorum. Tamamen kesildi çünkü. Şimdi tekrar aşağı döndürüyorum kamerayı. Evet, bir dakika. Şu kesmeye devam ediyorum abi. Burayı biraz daha büyütmemiz lazım. Çünkü içine bakamıyorum ama şu an bakabiliyorum abi. Şu an sadece pamuklar çıkıyor. Bakın şöyle göstereyim. Şu an sadece pamuklar çıkıyor. Biraz daha elimi böyle içeri doğru daldırıyorum. Ananı satayım, bir şey var. Yemin ederim bir şey var şu an. Bir dakika. Ne lan bu? Bu ne? Lan bir şey var. Çubuk gibi bir şey var. Aa! Lan bu ne? Ananı satayım, bu ne? Böyle bir şey çıktı içinden. Kablo mu lan bu? Abi ilk defa böyle bir şey görüyorum lan hayatımda. Bakın oyuncağın içinden bu çıktı abi. Ne bu? Kablo gibi bir şey arkadaşlar, anlamadım tam. Kemikleri mi yoksa? Bunlar kemikleri mi yoksa kablo mu arkadaşlar sizce? Ben tam anlamadım. İsterseniz birazdan açarız bunu. Şöyle kenara koyayım şimdilik. Bakalım başka neler çıkacak abi. Kabloyu kenara koy. Bir dakika, görüyor musunuz? Bak. Görüyorsunuz değil mi? Bir şey var burada. Mavi bir şey var. Bir dakika. O ne lan? Aa! Pil. Arkadaşlar içinden böyle bir pil çıktı elf oyuncağının. Görüyorsunuz değil mi? Şu an kameraya tam ayarlayamadığım için böyle tam gösteremiyor olabilirim arkadaşlar ama içinden böyle bir pil çıktı elf oyuncağının. Görüyorsunuz değil mi? Ne alaka lan? Bu pil sayesinde mi hareket ediyor yoksa elf oyuncağı arkadaşlar? Olabilir değil mi? Çünkü bilirsiniz yani arkadaşlar, pil sayesinde böyle birçok oyuncak çalışır, böyle hareket eder falan.
Herhalde bu pil sayesinde elf oyuncağı da hareket etti. Bilmiyorum. Daha önce bir oyuncakta daha pil çıkmıştı böyle. Bu piller sayesinde hareket ediyor olabilirler arkadaşlar. Ama pil çıkmayan oyuncaklar da var böyle hareket eden. Şöyle. Oh! Bu ne lan? Lan bu ne? Aa! Sim mi bu? Ne bu? Aa evet, sim. Arkadaşlar bir an dedim toz gibi bir şey çıkınca bir an korktum, başka böyle yasak şeyler olabilir diye, anladınız siz, söylemek istemiyorum. Ama sim çıktı abi. Bir sürü sim var şu an elf oyuncağında. Ne alaka lan? Görüyorsunuz değil mi? Abi her yer sim oldu şu an. Bak bir dakika, daha var mı? Abi ellerim, her yerim sim oldu arkadaşlar. Bakın ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar simleri. Kamera sonunda odakladı. Sonunda lütfetti. Evet, ellerim sim oldu. Başka neler çıkacak? Gerçekten çok merak ediyorum. Şöyle pamukları çıkarıyorum abi. Bayağı pamuk var içinde. Şöyle şunu da çıkaralım. Oh! Elime bir şey daha geldi. Sert bir şey. Bir dakika. Kablo. Bir kablo gibi bir şey geldi yine. Yine bir kablo çıkacak. Oh! Lan bu ne? Lan kan mı bu, iksir mi? Bakın iksir şişesinde ama kan gibi lan. Lan arkadaşlar bu elf iksiri mi yoksa kan mı? Anlamadım. Elfin kanı da olabilir bu. Veya başka birinin insan kanı. Belki de Noel Baba'nın kanı falan, bilmiyorum ama böyle bir iksir şişesi çıktı. İçinde kıpkırmızı bir sıvı var. Bak görüyorsunuz değil mi? Böyle bir sıvı arkadaşlar. Bir dakika, açayım mı bunu? Açıyorum. Ne kokuyor lan bu? Gerçekten çok değişik bir kokusu var. <coughs> İksir olabilir bu arkadaşlar. Çünkü iksirler gibi kokuyor. Bazı iksirler bunun gibi çok kötü kokar. Bu da onlar gibi kokuyor. O yüzden iksir olabilir. Ama elfin kanı da olabilir. Veya başka bir elfin öldürmüş olabileceği bir insan kanı falan da olabilir. Gerçekten anlamadım abi. Bu iksir şişesini de kenara koydum. Eğer isterseniz, eğer bu iksirse sizin için gecenin 3'ünde içerim abi. Ben bunun iksir olup olmadığını araştırırım. Eğer isterseniz gece 3'te elfin iksirini içerim. Artık elfe mi dönüşürüz? Lan! Abi bak yine kaçmaya çalıştı. Hatta bakın şapkası. Bak şapkası çıktı abi kaçmaya çalışırken kel kafası göründü. Şapka düştü, kel göründü arkadaşlar. Daha içinde ne var? Bakacağım. Abi bu nasıl canlandı hala bilmiyorum. İçini kestik o kadar. Yine de hareket etmeye çalıştı. Gerçekten bayağı şaşkınım. Ama içinde galiba daha bir şey yok abi bak. İyice dokunuyorum ama içinde galiba artık başka bir şey yok. Her yerim sim oldu. Her yerim battı arkadaşlar. Sanırım başka da bir şey çıkmayacak. Bakın burada iksir tarzı bir şey çıktı. Pil çıktı. Kablo çıktı. Bir sürü sim çıktı içinden. Ve sanırım bu kadar abi.
Arkadaşlar evet, bakın elf oyuncağını gerçekten delik deşik ettik. İçinden gerçekten böyle pil, iksir, kablo, sim falan çıkması gerçekten bayağı bir şaşırttı beni arkadaşlar. Ama içinden bunlar çıktı. Bu gerçekten lanetli bir oyuncak arkadaşlar. Diğer lanetli oyuncakları kestim videoda da mutlaka izleyin. İçinden böyle bebeklerin, lanetli bebeklerin daha doğrusu gerçekten çok değişik şeyler çıkıyor. Siz tabii ki kendi oyuncaklarınızı kesmeyin abi. Bunlar lanetli bebeklerde olan şeyler. Bu arada kesin merak edenleriniz olacaktır. Çünkü şu an ben de merak ettim. Şapkanın içinde bir şey var mı? Ona bakalım. Hop, Keloğlan içinde bir şey yok gibi. Yok. İçinde bir şey yok abi. Bu şapkayı da ben takayım. <laughs> Evet. Arkadaşlar o zaman artık yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Elf'le ilgili başka nasıl videolar istiyorsunuz yorumlara bekliyorum. Eğer isterseniz Elf'in iksirini de içerim. Tabi bu gerçekten iksirse, kan değilse onun videosunu da yaparım. Yorumlara bekliyorum. Videomun sonuna kadar şaşan mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Daha yok. Kendinize iyi bakın. Kaşlarıma ne olmuş ya? Görüşürüz olsa ve ailesi. Sizleri çok seviyorum. Bunu da asla unutmayın.